Kayısa seni 10 saniyede öldüreyim mi?
Boylu boyunca geçireceğim.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Bu nasıl müzik lan? Aa, Reco, sana ölüm getirdim.
Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
<laughs>
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu. Git karını öldür.
Selam arkadaşlar. Bugün shaco oynuyoruz. Montajlı shaco, bakalım nasıl olacak. Uzun zaman sonra evet. Şimdi karşı ormancımız Kha'Zix, sıkıntı, birebir de yiyebilir bize. Şimdi Gromp'u aldık, 3 olduk. Ben gidiyorum derken midde de bir şeyler oluyor. Uuu. Haydi be.
Ne bekliyor? Yamın başını bekliyorduk. O bu seni.
Ama bir dakika, Kha'Zix geldi.
Beni mi takip ediyor ibne ya? Ha burada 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 burada.
Vur oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Ananı satayım.
Gidebileceğin anan yok. Anan varsa anan
Sıkıntı yok. Sıkıntı biziz baba. Vur, bitti bu iş burada ya. Aha güzel.
El hareketi yapma ananı koyarım.
Tutuştur attım.
Sönmez bir şişe kolonya içtim, yanıyorum.
Şimdi alttaki yampiriyi hemen hamutladım, yukarı çıkacağım. Aha Kha'Zix göründü zaten, baba baba yampiriye gidiyor. Koş lan koş. Tut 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 tut.
Arabaya da gaz veriyorum, karıya da gaz veriyorum.
Hadi be.
Dino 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 gel gel.
Aldı.
Ne yapacaksın şimdi çocuğu? Ben seni buldum, şu an karşı karşıyayız. Ya sen ya ben moruk he?
Hadi at. Aha. Tamam, adam kendi geldi baba. Kutu gidiyor. Girsene devreye kutu be.
Ya oyunun başlar başlamaz sen nedir benim geldin bölgeye geliyorsun?
Olmaz ki öyle. Aha indirdikten güzel.
Gelelim Varan 2'ye. Vay a**ına koyayım, Varan 2.
Tamam, bunu alamayacağız, yapacak bir şey yok. Ama bir sürprizim var ona.
Belki dağlar duman duman savrulur. Belki sesim çığlık çığlık duyulur.
Aha ışından atıyor baba, hemen kaçalım buradan. Böldüm RP alıp bilmeyen arkadaşlar için güzel bir haberim var. Oyun içinden alırsanız 2300 liraya 13.500 RP alıyorsunuz. Fakat hesap.com.tr'den alırsanız en aşağıya indiğinizde 1000 RP daha fazla alıyorsunuz ve aynı fiyata alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu kullanmayı unutmayın. Tüm RP'ler için geçerli bu. Ve sitede bir sürü şey var. Onun dışında her hafta çekiliş oluyor. Bakın bir sürü ünlü yayıncı var. Benim çekilişim de sağ en üstte. Buradan ücretsiz bir şekilde çekilişlere katılabiliyorsunuz. Haftalık binlerce RP dağıtılıyor. Haberiniz olsun. Tüm linkler yorumda ve açıklamada olacaktır. Öpüyorum. Evet, ne alıyoruz? İlk temiz bu. Ayakkabı da çekelim, böyle yapalım. Şimdi o zaman kardeşim gir bakayım buna.
Lan senin ben sıfatını s**eyim lan.
Nerede?
Şimdi bak taktik uygulayacağım bak gel vur lan vur.
Saldır oğlum saldır ha.
Gözünü kırpmış koydum, dünyadan haberi yok.
Aha.
Vur oğlum, vur lan vur, korkma.
Ulan bu duymuyor mu bizi? Sağır mıdır nedir?
İlla böyle yanına gideceğim baba, ondan sonra benden güç alacaklar.
Sarıl silahına.
Önce sen buyur.
Vallahi olmaz.
Ah lan, canı kalmadı, canı kalsa ben alacaktım. Hemen bunu yiyelim. Midde bir şeyler oluyor. Gene bir şeyler oluyor ama gelemiyorum. Azıcık bekle. Aha Kha'Zix de orada. Kha'Zix gel. Gel babana gel gel.
Gel gel gel. Gel oğlum gel gel gel. Gel babana gel.
Burada bir yerde, şurada bir yerde.
Yiyeceğiz galiba.
Geliyor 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 geliyor. Gelemiyor. Ona sürpriz yapacaktım ve altı
Bak bak bak, sanki beni s**iyorlar bak.
Ben niye kaçıyorum? Dur.
Ya bu televizyonu kim açık bırakır ya? Bak bozulmuş zaten.
Buna ne yapabiliriz? Kutu vardı orada, kutuya basmış. <gasps> Kardeşim dayan. Ah be, bir can. Yapacak bir şey yok. Tamam, burada bir yerde. Aynen. Tamam dönelim, yapacak bir şey yok. Beyler benim bota gitmem lazım. Asıl sıkıntı orada.
Pepe ölme Pepe.
Şimdi döndüm. İlk item bitti. Video hoşunuza gidiyorsa abi gerçekten her like'ınız çok önemli. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Cidden önceki video çok sağlam like gelmiş. Çok teşekkür ederim ve yorum da atarak destek olabilirsiniz. Önceki video muazzamdı. Çok sağ olun destekleriniz için. En önemlisi %50'si abone değil kanalın, izleyenler unutuyor. Onu da bir kontrol edersek çok da uzatmadan eşkına devam ediyorum. Hemen geliyorum. Sorry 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 sorry.
Bir daha beni bırakıp gidersen navettenim ha.
Seriye bağladı. Ben şurayı tarayayım. Oo! Ho. Ona ne oldu baba? Bir E atabilir miyim ben de? Bir E ataydım olurdu ama kule altı da olur.
Bak hele ben seni nasıl s**eceğim bak.
Babanı koyayım, gel gel.
Go Bremen go. Go Bremen go. Bak şimdi ulti basacak kendine. Bak ben kalacağım burada. Ben biliyorum, ben tanıyorum artık. Bak Allah'tan benim de ultim var. Ne oldu lan? Çakal. Vur kopya. Olmaz öyle bebeğim. Sakin ol. Nasıl korktu? Kaç.
Kaçarken öleceksin.
Kaç.
Kemiklerini sıyıracağım.
Çok coşma oğlum. Anasını satarım. Ananı satarım ananı. O ne hasar. <laughs> Ben orayı saldım, çok coşuyorlar diyecektim. Bak. Aşırı abartmışlar.
Allah belanızı versin.
Tamam şimdi 2K parayla dönelim. Ne alıyoruz? Tabii ki bunu alıyoruz. Şöyle başlayalım. Ayakkabı olarak da
Cristiano Ronaldinho.
Şimdi bot lane. Sakin olun, ben buradayım. Tamam, Morgana vurdu sanıyor olabilirler. Bir dakika, bir dakika daha.
Piyum, geçti gitti. Dedim bu nereye gitti da ya.
E atayım baba senin için. Öl ulan. Öl ulan, arkandan önünden hiçbir her yerinden vursam olur, fark etmez.
Ağlıyorum kahrımdan yanıyorum.
Şimdi Kai'Sa önce gelecek. Morgana bir sakin lan, minyon bırak.
Yavaş yavaş oluyor.
Morgana gel benimle gel.
Ya özürlü.
Şimdi Kai'Sa'yı sürpriz yapacağım. Kai'Sa seni 10 saniyede öldüreyim mi?
Boylu boyunca geçireceğim.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Bu nasıl müzik lan? Aa, Reco sana ölüm getirdim.
Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
<laughs>
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Şimdi abicim Pantheon Ram'a çıkmış bu arada. Birazcık topa sanki ulti atmış. Hazır kili varken konuşturuyor onu derken bura ne oldu? Bir tane daha ise Pantheon deseydi keşke.
Vay kurban olduğumun kahpesi, nereden çıktın lan sen?
Sağ ol kutu ya. Sağ olasın ya. Diyorduk az kalsın. Mendilimde gül oya, gülmedim doya doya. Ananı satayım, sese bak ya. Karşı karşı dururken ananı s**erim, korktum. Aman Allah'ım abi, rakibi nasıl seriye bağlatıyorsunuz? İlla bir base mi atalım yani? Gene ölüyorlar. Hemen geliyorum arkadaşlar. Döndüm, bunu da aldım. Aha şimdi baba burayı ne yaparız? Bunun canı yok. O bunu isteyecek. Burada bir şey yok. İsteyecek ama gelemiyor. Geldi. Vallahi geldi. Vallahi geldi. Vallahi geldi. Vur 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 vur. Bir tane.
Baba bana ne oldu, ben adımı unuttum. Kimsiniz ulan? Kayboldum.
Ananı satarım. Ananı satarım işte bu. Şimdi sırada ebedi var. Bota gitmem lazım. Kızlar yanaşıyordum ufaktan. Beni gördü.
Sosa kaleye mi vuracak, orta mı yapacak? Sosa kaleye vurdu. Sosa! Mükemmel bir gol!
Bayağı sürüyor ya. Şunu aldık ama zar zor. Bay bay. Bay bay hayatım. Vallahi katakül ananı satayım ya. Oha ya. Ama oha ya. Bir şey yap, bir şey yap, bir şey yap. Adamsın lan sen. O adam beni istiyordu. Yani güzel sonuçlandı ama sonuç olarak her türlü ölecektim gibi, bilemedim. Jinx fena oynuyor lan, helal. Yanlışlıkla Pantheon'a dokundurdum.
Aha. Tut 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 tut. Tut anasını satayım tut. Tut anasını satayım tut. Ya tutsana birader, öyle yapmayacağım. Bana verme onu. Kendin gir aşkına. Aha LeBlanc geldi, LeBlanc gitti, onu öldürdü. Şaka gibi. Kardeşim görüyoruz bunların hepsini. Rahatta kal. Aha. Tamam kopya parçaladı onları. Olay budur abi. Aklınızı alırım oğlum, aklınızı. Kanka sen coşma o kadar. Ben kaçayım buradan. Kaçamayacağız, öldürmeye çalışayım. Niye olmadı, böyle bir şeyler oldu. Hasar yetmedi. Az vurdum Kha'Zix'e. O sırada Nasus. <laughs> Şimdi yok etme moduna geçeceğiz. Ne kadar kaldı? 1275 gol. Eksi 550. Gençler burası kayıp, dikkat edin ha. Vallahi bir anda çıkarsa aklınızı alır. Abi ölüyorlar abi, ölüyor. Her taraf ölüyor. Biz bu maçı kaybedeceğiz gibi duruyor ha. Vallahi billahi. Anam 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 anam, böyle bir şey yok ya. Nasıl keseceğiz bunu? Destek lazım. Lissandra'yı bekliyorum. Ha, bu da burada. Şöyle bir şey yapacağım. Nereye gitti? Vurduk bayağı, ananı satayım. İyi ki bana vurmadı var ya, orada kopya onunla uğraşıyormuş. Kopya vur. Kopya adamsın kopya. Tamam sıkıntı yok. Oğlum coşma o kadar. Aklını alırım oğlum, aklını. Vur kopya kutu. Kutu mutu bir şeyler vurun. Olay budur ya. Güzel. 3'te 3. Şimdi itemi de bitirdim. Artık bu kadar meşakkate girmeyeceğiz. Direkt tek atıp geçeceğiz. Tamam hemen dönüyorum. Ejder var biliyorum ama ebedi bitti kızlar. Hemen geliyorum şimdi. Sonraki item. Bir tane daha kritik lazım. Neredeydi lan benim item? Şu. Ver baba bunu. Abi Mazhar yarmaya çalışıyor. Kötü. Bizim için birazcık. Q'muz 6 saniye. Kardeşim dayan. Dayanmaz yarayım. Gece gündüz kanarım. Süper. Bunu aldık. Aşağıdalar baba. Nasıl bir şekil yapacağız bunlara? Şöyle. Tamam kaçar gibi yaptık. Girer gibi yaptık. Şöyle bir şeyler denedik tekrar. Ananı satayım. Kopya bir işe yaralan. Kopya bir işe yaralan. Zung. Anasını satayım. Şaka gibi çarp atayım, çarp atayım. Nasıl ölmez, tutuşturum da yok. Aa, sokayım senin görünmezliğine ya. Arkası var onun, güzel vuruyorsun da. Lan. Oo bot geberiyor. Abi gelsene artık. Tamam kastın artık, hadi gel. Eyvah adamlar Nasus'a çıktı. Adamlar Nasus'un içinden geçti. Evet sözde kasılan Nasus. Etkisi bu kadar sürdü. Babam bunun hiçbir şey yok. Ben bunu nasıl keserim? Şöyle atlasam buna. Sokayım senin susturmana. Tamam olur olduğu kadar sikeyim.
Şimdi arkadaşlar takım bizsiz dökülüyor. Ben bunu anladım. Şöyle bir kırayım bunu. Nerede totem var, nerede yok. Hemen geliyorum kızlar. Evet hemen geldim. Bunu indirdik. Sonra işte sonrası yok. Takım nerede abi? Abi takım nerede a**ına koyayım, a**ına koyayım. Morgana içlerine gir. Vur. Ulti bas. Zonya bas. Neden kaçıyorsun bir tanem? Lissandra'nın da ultisi duruyor. Nasıl oynayacağız dayı böyle? Nasus'a bak, Nasus'a bak, Nasus'a bak. Vur oğlum. Vur oğlum ha. Hadi bakalım bu maçı kazanabilirsek bizimdir. Nasus 3 level fark atmış, onu yemesi lazım. Ben koşuyorum bir yandan. Nasus onu yedi, güzel. Aha bu buradan kaçıyor. Kaçıyor mu? Kaçıyor gibi yapıyor. Vurun abi buna. Vurun abi buna, E atacağım, merak etmeyin. Yavaşlatacağım onu. Gerisi sende mi? Sende. Sen de yavaşlattın. Şuraya kutumuzu koyalım biz kendimize göre. Sıkıntı yok arkadaşlar. Aha sıçtım senin bacağına şimdi. Sana da önceki aşağıda yapamadığımı sana şimdi yapacağım. Gelin barona, baron yok. Ama vadi var. Vadi bitiyor ama. 18 saniye. Atakan olur ha, Atakan olur. Nasus babaanneni arıyorsun değil mi? Bota gittin oraya. Jinx ejderi aldı. <laughs> Jinx'e çular. Baba adamlar geliyor baba. Sen vur kopya. Ben geliyorum hemen. Geliyorlar mı? Tamam gelen giden yok gibi geliyor. Baba adam aşağıda aşağıda. Tamam vur vur vur, gelmiyor buraya. İnşallah gelmiyor. Gelirse tuttuk. Tamam kaç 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 topuk. Topuk çiçekleri verecek miyiz? Çiçekleri vereceğiz. Sıkıntı yok, zaman kazandım. Tamam bu gitti. Buna tutuştur attım ama buna gidemiyorum, tek korkuyorum. Sıkıntı yok, çiçekleri vermezsek iyidir. Vermeyin çiçekleri. Gel lan buraya. Neredesin? Buradasın değil mi çakal? Tamam dönmüş dönmüş dönmüş, biz de bir dönelim. O adamın vuracağı bir Q benim ona vurmamla aynı. Abi ölmeyin ya, botta ölüyorlar şimdi de, kafayı yiyeceğim. Of. Darılıyorum. Ey maşallah, ey maşallah, süpersin, kulede vurdu ona. Ölmedi mi lan? What? Geliyorum. Abi adam burada, abi adam burada. Tutun la. Tutun la. Tamam orayı totem attık, o yandı bitti, kül oldu. Vay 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 vay. Okey. Kaçtı mı o? Kaçtı. Kankam. Selamünaleyküm. Sende varsa bizde de var. Sıkıntı yok baba, kaçarız. Kalkana denk geldi ananı. Üf, kaçamıyoruz, sıkıntı.
Tamam indirdim bunu. Anasını satayım. Nasıl öldürdüm lan onu. Kaç. Kaç o günüm. Kopyayı al. Kopyayı al babam. Kopya gelsin sana. Vur kopyama. Aynen öyle. Süpersin. Kopyayı patlattım oraya. Burada bir hayvan var. Buradaki bir hayvana ne yapacağız? Hayvanı arkadan geçirdik mi bitti. Anasını satayım, çok temiz oynadık burayı. Vallahi billahi. Hemen canı fulleyelim şuradan. Level de atlayalım. Al babam ejderi. Al al al, yapış yapış yapış. Alacağız lan bu maçı. Ananı satarım. LeBlanc çok bir şey yapamaz. Sıkıntı yok. Dayı ben de korkuyorum biliyor musun? Yavaşlatayım senin için. Benden bu kadar. <laughs> Sıkıntı moruk o adam. Skill atsayım olacağım. Skillim yok. Tamam, go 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 go. İtem bitmiyor. Sıkıntı, Pantheon doğdu. Bak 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 bak, burada kim var? Bak burada kim var? Yapış baba ultiyle. Süpersin, çık artık be. Vay sokacağım ya. Ay ananı. Tamam, problem değil. Problem değil. İyinin kötüsü. Aldık her şeyini. Öyle düşünelim. Tamam tamam tamam. Tamam süpersiniz. Bu ne coşuyor böyle? Sen ne coşuyorsun kardeş? Sen ne coştun öyle? Çünkü soldan Malzahar gelmiş. Malzahar'a vurun. Tamam. Süpersiniz beyler. Yanıyorum. Benim acil dönmem lazım. Şu ormanımı alayım. Alacağız abi bu maçı. Öyle ya da böyle. Sen ölme ama kanka. Ölmesene kanka. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Tamam. Hızlı bir base mi? Buraya geliyor. Buraya geliyordu. Geliyor gibi. Baron'a da gidiyor olabilir. Tamam ben döndüm. Şurayı kırdık. Takım yok gidiyor. Gündü önde yakalanıyorsun. Benle oyna Nasus. Şimdi arkadaşlar itemi de bitirdik. Hadi bakalım. %100 kritiyiz. Baron almamız lazım. Vurdum mu oturturum. Pantheon botta totem vardı şurada ama. Tara buraları tara. Morgana. Tamam Nasus da geliyor. Burada son fight Pantheon botta abi. Taramamız lazım buraları. Heh. Morgana sonunda taradı. Şurayı tara, şurayı tara. Kha'Zix geliyor aşağıdan. Tamam buradan geliyorlar. Siz girin abi. Totem var. Korkuttum adamları. Problem yok. Problem değil oğlum. Vurmayın lan. Vurmayın oğlum, adamlar geliyor. Bırakın bırakın. Şöyle bir şey yapacağım. Bak susturdu beni bir de bak. Aha bunu indirin. Bunu indirin. Bu gavatı indirin. Oğlum adam yanında dolu lan. Lan vurun lan. Lan yok mu bir şey? Vurun lan. Atmak istemiyorum tutuştur buna. Süper. Buraya gelecek. Hoş geldin bebeğim. Görmedim mi ben seni sanıyorsun? Aşağıda bir şeyler dönüyor. Şöyle bir tarayalım. Kendimizi sağlama alalım. Tam arkalarına geçtim. Yanlarına geçtim daha doğrusu. Tekrar geliyorum. Pantheon yarıyor o sırada. Vay arkadaş muhabbete bak. Gel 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 gel.
Geber ulan. Babam devamı var mı devamı? Gel ulan. Bir tane vurun beyler. Yanıyorum ama sıkıntı yok. Vur barona şimdi. Gir barona. Jinx orada bak. Kendini sağlama alıyor. Vur abicim. En fazla Pantheon gelir. Bu da sıkıntı bir seçenek bu arada. Çarpım var. Hızlı vurun. Hızlı vurun, belli olmaz. Tamam. Dön şimdi çok hızlı. Gelen giden yok. Sakiniz. Bu nasıl bir fight? Bu nasıl bir oyun oynadık ya? Şu ayakkabı kimde? Adamlarda. Nasus'cum şimdi satmaman lazım. Ejder var. Herkes ejdere gelsin kızlar. Gelen giden var mı? Hello. Hay babanın sokacağım şimdi. Tamam, korkuttuk korkuttuk. Olay budur. Şuna şu. Şuna şu. Tamam, buraya geçittirmiyoruz. Vur abicim. Vur, bu silindi mi? Ay ananı sokayım senin. Sokarım ha böyle işe. Kim ulan o? Tutun ulan onu. Arkaya kopyayı gönderdim, merak etme. Tutun abi onu. Tutun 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 tutun. Problem yok. Yapıştırdık ona, tamam. Gerisi sizde. Boşta aşağı yemeyeyim. Mide gel, mide gel. Mide gel, boş ver ejderi. Pantheon aşağıda. Şuraya bir W atalım. Şöyle yanaşayım. Kardeş selamünaleyküm. Bir dokundurabilir miyim? <laughs> Dokunduramadım. Sıkıntı yok. Kuleye vurun. Tamam, Mazhar topta burayı iki kişi tutuyor. Tutmaya çalışıyor daha doğrusu. Problem yok. Vur abicim vur. Aha Nasus'a bak. Nasus coştu. Nasus coştu baba. Nasus coştu. Babacım selamünaleyküm. Ben de bir atayım sana. Sen de gidiyorsun. Sen de güle güle diyoruz. Vur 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 vur. Çıktığı gibi. Zın. Ay babanın geri döndüm. Evet, muazzam bir maçtı. Tam şu an çıkarken montajları beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, özellikle de abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Destek olmak için yorum bırakırsanız da ayrı güzel olur. Öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay.